Birinci soru. Birim kareli zeminde A noktasından başlanarak sırasıyla B, C, D, E ve F noktaları birleştirilerek doğru parçaları çiziliyor. Buna göre aşağıda verilen durumlardan hangisi elde edilmemiştir? A noktasından başlayarak önce B noktasını, sonra C, sonra D, sonra E, en sonda F noktası birleştirilmiştir. Buna göre diyor, aşağıdaki durumlardan hangisi elde edilmemiştir? A şıkkı paralel doğru parçaları. Şu doğru parçası ile şu doğru parçası birbirine paraleldir. Dolayısıyla paralel doğru parçaları elde edilmiştir. B şıkkı dik kesişen doğru parçaları. Şu doğru ile şu doğru birbirine diktir. Bunlar dik kesişmiştir. Bu da elde edilmiştir. C şıkkı çakışık doğru parçaları. Çakışık doğru parçaları üst üste gelen doğru parçalarıdır. Dolayısıyla burada çakışık doğru parçaları elde edilmemiştir. Doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı kesişen doğru parçaları da elde edilmiştir. İkinci soru. Aşağıdaki kareli kağıtta A, B, C ve D doğruları verilmiştir. Buna göre bu doğrular ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı A paraleldir B'ye. Bu doğrudur. B şıkkı D diktir A'ya. Evet, bu da doğrudur. Çünkü D ile A dik kesişiyorlar. C şıkkı D diktir B'ye. Bu da doğrudur. Bakın D ile B dik kesişiyor. D şıkkı B diktir C'ye. Bakın B ile D dik kesişmemiş. Dolayısıyla bu yanlıştır. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Ozan birim kareli zeminde A noktasında bulunan evinin okul, market, müze ve sinemaya olan konumlarını yandaki gibi belirliyor. Buna göre Ozan'ın evinin hangisine olan uzaklığı diğerlerinden farklıdır? Şimdi evin okula olan uzaklığı şu şekilde. 2 birim sola, 3 birim yukarıya. Sinemaya olan uzaklığı da bakın 2 birim sola, 3 birim aşağıya. Okulla sinema eşit uzaklıktadır. Market de bakın 2 birim yukarı, 3 birim sağa. Markete olan uzaklık da eşittir. Müzeye olan uzaklık ise bakın 2 birim aşağı, 4 birim sağa. Dolayısıyla müzeye olan uzaklık diğerlerinden farklıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. Dördüncü soru. Aşağıda kareli kağıt üzerine çizilmiş D doğrusu ve A, B, C, D, E noktaları verilmiştir. Buna göre hangi noktalardan geçen doğru D doğrusuna paraleldir? B ile E noktalarından geçen doğru D noktasına paraleldir. Doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru. Aşağıdaki kareli kağıtta A, B, C, D doğruları verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı A ile C dik kesişen doğrulardır. Bu doğrudur.
B şıkkı B ile C paralel doğrulardır. Evet, bu ikisi paraleldir. Bu da doğrudur. C şıkkı B ile D kesişen doğrulardır. B ile D kesişir. D'yi uzattığımızda bakın ileride bir yerde kesişirler. Bu da doğrudur. D şıkkı D doğrusu C'yi keser, B'yi kesmez. Şimdi D doğrusu hem C'yi keser hem de B'yi keser. Dolayısıyla bu yanlıştır. Doğru cevap D şıkkıdır. Altıncı soru. Yukarıdaki kareli kağıtta verilen doğru parçalarından hangilerinin uzunlukları birbirine eşittir? Birinci, ikinci, üçüncü ve beşinci doğruların uzunlukları birbirine eşittir. Doğru cevap A şıkkıdır. Yedinci soru. Aşağıdaki kareli zeminde Kerem, Sinem, Sevim ve Oğuz'un bulunduğu yerler A, B, C ve D noktalarıyla gösterilmiştir. Sevim, Oğuz'un 5 birim sağında ve 4 birim yukarısındadır. Sinem, Kerem'in 5 birim solunda ve 3 birim aşağısındadır. Buna göre bu 4 kişinin yerleri ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? A, B'nin 4 birim yukarısında, 5 birim de sağında. Dolayısıyla bu A Sevim olacak. B de Oğuz olacak. Çünkü bakın Sevim Oğuz'un 5 birim sağında, 4 birim yukarısında. Sinem de Kerem'in 5 birim solunda, 3 birim aşağısında. O zaman bu D noktasında Sinem olacak. C noktasında da Kerem olacak. Bakın burası 5 birim, burası 3 birim. Sinem Kerem'in 5 birim solunda, 3 birim aşağısında. Kerem C noktasında olacak. Sinem D noktasında, Sevim A noktasında, Oğuz da B noktasında. Doğru cevap D şıkkıdır. 8. soru. Aşağıda bir hedef tahtası ve bu hedef tahtasındaki bölgelere göre puanlar verilmiştir. Şerife, Şevval ve Aslı bu hedef tahtasına oklarla birer atış yapıyorlar. Şerife'nin yaptığı atış A noktasına isabet ediyor. Şevval'in atış yaptığı nokta, Şerife'nin atış yaptığı noktanın 5 birim yukarısının 2 birim soluna. Aslı'nın atış yaptığı nokta, Şevval'in atış yaptığı noktanın 3 birim sağının 2 birim aşağısına isabet ediyor. Buna göre Aslı'nın puanı Şevval'in puanından kaç puan fazladır? Şimdi A noktası Şerife'nin atış yaptığı nokta. Şevval'in atış yaptığı nokta Şerife'nin atış yaptığı noktanın 5 birim yukarısının 2 birim solu. Şimdi bunun 5 birim yukarısına bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 2 birim solu da şurasıdır. Burası Şevval. Dolayısıyla Şevval 25 puan alır. Şevval'in puanı 25. Aslı'nın atış yaptığı nokta Şevval'in atış yaptığı noktanın 3 birim sağının 2 birim aşağısında. Şimdi bunun 3 birim sağı 1, 2, 3 burası. 2 birim aşağısı 1, 2 şurası oluyor. Yani 75 puan oluyor Aslı'nın puanı.
Bize Aslı'nın puanı Şevval'in puanından kaç fazladır diye sorulmuş. 75, 25'ten 50 fazladır. Doğru cevap B şıkkıdır. 9. soru. Kareli zeminde AB ışını ve C, D, E, F, G, H noktaları verilmiştir. Buna göre A noktası bu noktalarla tek tek birleştirilirse bir kolu AB ışını olan kaç tane geniş açı elde edilir? A ile C'yi birleştirdiğimizde bir geniş açı elde edilir. A ile D'yi birleştirdiğimizde de geniş açı olur. A ile E'yi birleştirdiğimizde geniş açı olur. A ile F'yi birleştirdiğimizde de dik açı olur. Sonra A ile G ve A ile H'yi birleştirdiğimizde de dar açılar oluşur. Dolayısıyla toplam 1, 2, 3 tane geniş açı oluşabilir. Doğru cevap B şıkkıdır. 10. soru. Yukarıdaki kareli zemin üzerinde verilen 4 açıdan kaç tanesi dik açıdır? Evet. Şimdi burası diktir. Çünkü bakın şöyle yapıyoruz. 1'e 2 birim. Bakın 1'e 2 birim. Dolayısıyla bu diktir. Bu zaten dik biliyoruz. Şuraya bakalım. Burada 1'e 3. Bakın burası 3'e 1,5. Bu dik değildir. Şuna bakalım. 1'e 2. Bu tarafa bakalım. 2'ye gene bakın 1'den fazla. Bu da dik değildir. Dolayısıyla 2 tanesi diktir. Doğru cevap B şıkkıdır. 11. soru. Aşağıdaki kareli kağıtta D doğrusu üzerinde A, B, C noktaları ve doğrunun dışında bazı noktalar işaretlenmiştir. D doğrusu üzerindeki A, B, C noktaları ile bu doğrunun dışında işaretlenen noktalar birleştirilerek doğru parçaları elde ediliyor. Buna göre bu doğru parçalarından kaç tanesi D doğrusuna diktir? A ile şuradaki noktayı birleştirirsek burası dik olur. B ile buradaki noktayı birleştirirsek bu açı dik olur. C ile de buradaki noktayı birleştirirsek buradaki açı dik olur. Bu doğrulardan 3 tanesi D doğrusuna diktir.